Merhaba Soner, nasılsın?
Merhaba Gökhan. İyiyim sağ ol, sen nasılsın?
Ben deyim. Ben bugün dışarıda portre çekmek istiyorum.
Süper.
Doğal ışıkta. Ama hangi lensi kullanacağım, hangi ekipmanları kullanacağım, ne yapmam lazım? Pek bir fikrim yok açıkçası. Bana biraz yardımcı olabilir misin?
Tabii önce iyi bir fotoğraf makinesi eve iyi sonuçlarla dönmeni sağlayacaktır. O yüzden doğru bir fotoğraf makinesi, güzel bir fotoğraf makinesi seçmen elini güçlendirecektir ilk başta. Onun haricinde portre fotoğraflarında biz genelde açık diyaframlı objektifleri tercih ediyoruz. Bir de geniş açılı objektifler çektiğin kişiyi perspektif olarak biraz bozulmalara uğratacağı için biz daha dar açılı objektifler tercih ediyoruz. Ben özellikle portre fotoğraflarında biraz daha açık diyaframlı prime lensleri tercih ediyorum daha çok. Bunun için Fujifilm'in 35 1.4'ü, 50 mm f1'i, 56 mm 1.2'yi ya da 90 mm f2'yi tercih ediyorum genelde portre çekimlerinde. Sana da bunları tavsiye ederim. Doğal ışıkta portreler çekeceğin için burada yapay bir ışık ya da yapay bir ışık kaynağı kullanmayacaksın demektir. Ama gelen doğal ışığı bir şekilde modelin üzerine yansıtmak için ilk başta bir reflektöre ihtiyacın olacaktır. Bunun için Godox'un 5 in 1 ya da 7 in 1 reflektörleri var. Bunlardan birisini farklı ebatlarda çekeceğin konuya göre daha büyük reflektörler ya da daha küçük reflektörler tercih edebilirsin. Bir portre çekiminde eğer kapalı bir alanda fotoğraflar çekiyorsak ve ışık sadece tek bir taraftan geliyorsa modelin diğer tarafı karanlıkta kalacaktır. Bir yapay ışığımız da yanımızda eğer yoksa ya da çekimi biraz daha doğal ışıkla halletmek istiyorsak bir reflektör sayesinde reflektörün gri tarafını, gümüş olan tarafını modelimize doğru çevirip güneşten gelen ışığı modelin gölgede kalan yerlerine dolgu ışığı gibi kullanabiliriz. Gölgeleri biraz daha yumuşatabiliriz. Reflektörü kullanmamızın birinci amaçlarından bir tanesi bu zaten. Gelen doğal ışıktan ya da ana ışık kaynağından gelen ışığı modelin ya da çektiğimiz objenin gölgede kalan taraflarını yumuşatmak için kullanıyoruz. Burada da yine bir reflektör işini fazla fazla kolaylaştıracaktır. Bazı durumlarda eğer bir köşede fotoğraflar çekiyorsak, yani hem modelin sağından hem solundan eğer bize ışık geliyorsa biz biraz daha böyle dramatik bir etki ya da biraz daha kontrastın olduğu bir fotoğraf çekmek istiyorsak o zaman da genelde reflektörün siyah olan tarafını kullanıyoruz. Sağımdan gelen ışık sol tarafa koyduğum reflektörün siyah tarafından geriye yansımayacağı için daha dramatik etkili ve daha kontrastlı fotoğraflar çekebilirim. Modelin yüzünün bir tarafı daha aydınlıkken diğer tarafının zaten karanlık çıkacak, nispeten karanlık çıkacak diğer tarafının biraz daha koyu gölgeler oluşmasını da sağlayabilirim. Yani reflektörün sadece gümüş olan ya da sarı olan, gold olan tarafını değil, siyah olan tarafını da biz portre çekimlerinde özellikle sıklıkla kullanıyoruz. Bazen doğal ışıkta fotoğraflar çekerken güneşin konumunu değiştiremediğimiz için, modelin de yönünü çok fazla değiştiremeyeceğimiz için güneşten gelen ışık bize çok fazla gelebilir. Çok yüksek bir, güçlü bir ışık gelebilir. Bu durumlarda da biz bu 5 in 1 ya da 7 in 1 reflektörlerin içerisindeki beyaz diffuser kısmını dışarıya çıkartıp güneşle model arasında bunu koyuyoruz. Tıpkı bir softbox kullanıyormuşuz gibi doğal ışık kaynağından gelen ışığı bu reflektörden süzüp modelin üzerine biraz daha yumuşak bir şekilde gelmesini de sağlayabiliyoruz. Özellikle güneşin sert olduğu öğlen saatlerinde bu da yine bizim reflektör kullanırken doğal ışık, yani doğal ışıkta fotoğraflar çekerken sıklıkla kullandığımız yöntemlerden bir tanesi. Her ne kadar reflektörün gümüş, gold ya da siyah taraflarını kullanıyorsak da İçindeki diffuser kısmını da yine doğal ışıkta portre çekimlerinde sıklıkla kullanıyoruz. Bazı durumlarda sadece fotoğrafçı ve modelin olduğu ve reflektörü tutabilecek, ışığı yönlendirebilecek başka herhangi bir kimsenin olmadığı durumlarda Godox'un reflektör tutucuları da çok fazla işine yarayacaktır. Modelin yanına ya da üst tarafına gelen ışığı eğer biraz daha kesmek istiyorsan, yani içindeki diffuser'ı kullanacaksan ya da ışığı bir tarafa doğru yönlendirmek istiyorsan bu reflektör tutucular sayesinde de ışığı dilediğin gibi yansıtabilirsin. Reflektörü hiç kıpırdatmadan hep aynı konumda da çok rahat bir şekilde tutabilirsin. Çünkü bu sırada model yönünü değiştirebilir, her şey olabilir. Bir ışıkçı bile bazen bu durumlarda yorulabiliyor, tutmaktan kolu ağrıyabiliyor. Reflektörün yönünü değiştirip ışığı biraz modelin üzerinden kaçırabiliyor. Aslında böyle durumlarda daha profesyonel bir çekim istiyorsan bir reflektör tutucuyla tam olarak ayarlatıp daha sonra kimsenin müdahale etmemesini sağlamak bu konuda çok işine yarayacaktır. Eğer büyük bir reflektör kullanıyorsan, ben genelde boydan çekimlerde 100'e 150 ya da 150'ye 200 gibi çok büyük boyutta reflektörler kullanıyorum ki modelin sadece yüzü ya da bir bölümü, hani kolu, bacağı aydınlamasın, boydan komple aydınlasın diye. Ya da gelen ışığı sadece yüzüne gelen kısmı gölgede bırakıp diğer taraflarını güneşte bırakmak yerine büyük bir reflektörle güneşten gelen bütün sert ışığı büyük bir reflektöre kapatabiliyorum. O yüzden ben biraz daha büyük reflektörleri bu konuda tercih ediyorum. Ama daha portre, hani vesikalık çekilecek tarzda böyle hani işte göğsün biraz altından, belin üst tarafından bir çekilecek portrede de daha küçük boyuttaki reflektörler sıklıkla kullanıyoruz. Taşıması kolay, kurması, toplaması biraz daha kolay olduğu için. Ama yine dediğim gibi boydan bir fotoğraf çekeceksek büyük reflektörler her zaman bizim için daha iyi olacaktır. Doğal ışıkta eğer açık diyaframda fotoğraflar çekeceksek, özellikle bizim çok tercih etmesek de öğlen saatlerinde eğer bir fotoğraf çekmemiz gerekiyorsa, ışığın sert olduğu durumlarda fotoğraf çekmemiz gerekiyorsa, açık diyaframlarda eğer fotoğraflar çekmemiz gerekiyorsa bu durumda objektifimizden içeri çok fazla ışık gireceğinden istediğimiz pozlamayı tam yapamayabiliriz. Böyle durumlarda da portre çekimlerinde 2 stop, 4 stop, 6 stop gibi ND filtrelerde sıklıkla yine portre çekimlerinde kullanıyoruz. Bu da bize doğal ışıkta, güneşin altında bile daha açık diyaframlarda fotoğraflar çekmemizi sağlıyor. Bu da yine portre fotoğraflarına özellikle yöneleceksen ya da bunu sıklıkla yapacaksan çantanda muhakkak olması gereken filtrelerden, aksesuarlardan bir tanesi.
O zaman verdiğim bu tüyolar için sana çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir sonraki sorumda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.